Boğazından lıkır lıkır geçen şu suyun kıymetini bil. Nedir ki bu mavilik deme. Pencereden görebildiğin kadar göğün kıymetini bil. Kıymetini bil çiçek açmış bademin, güneşli odanın, çamurlu sokağın, beyazın, siyahın, yeşilin, pembenin kıymetini bil. Dirilik öyle bir şey yürekte, sevinçle çırpınır. Kavak yelleri eser insanın başında. İnsanoğlu kızar, öfkelenir, savaşır halk için girişilen savaşta. O korkulu sevincin, öfkenin kıymetini bil. Bil ki bu, budur işte. Güneş yalnız dirileri ısıtır. Güneşin kıymetini bil.